Evet, hepinize merhabalar. Geçenlerde video yayınımızda kadınlar erkeklerden neler hoşlanır yapmıştık. Yine psikolog arkadaşım Sude Özkulu ile beraber. Bugün ise
Erkekler kadınlarda nelerden hoşlanır?
nırı konuşuyor olacağız ve Sude aslında böyle internetten derlediği, gözlemlerinden, yakın çevresinden derlediği birçok bilgiyi, maddeyi bize topladı, getirdi ve İzmir Psikolog Instagram hesabından da bunları derledik ve hepsini böyle bugün konuşacağız. Önce Sude anlatacak. Ee, genellikle bunlar bunlar aranıyormuş diye sonra üzerine biraz bir yorum ekleyelim isteyeceğiz. İstersen yavaştan başlayabiliriz.
Başlayalım. Ee, erkekler kadınlarda nelerden hoşlanır? Öncelikle evrimsel olarak soyunu devam ettirebilecek kadınlardan hoşlanıyorlar. Ee, problem odaklı olmak yerine çözüm odaklı olan kadınları tercih ediyorlar. Tutkulu, heyecanlı, yatakta partnerini mutlu eden kadınları. Doğurganlık özelliği yüksek olanları yine evrimsel olarak bu. Ee, cinsel pazar değeri düşük olanları. Yani bu erkekler cinsel ilişkiyi e, kendisinden önce daha az kişiyle yaşamış olan kadınları tercih ediyorlar genel olarak.
Hmm. Bu çok önemli. Birazdan bunu bir açacağız.
Evet.
Evet.
E, altın orana sahip olması, mükemmeliyetçilikten uzak olması, e, öz bakımının yerinde olması. E, yani şu an çünkü günümüzde kadınlar da aynı zamanda erkekler de buna çok dikkat ediyor.
Hı hı.
Erkekler de kadınlar da. E, kendinden emin kadınları istiyorlar. Zorluklarla baş etme gücü yüksek. Yıllardır bu böyle çünkü.
Kendinden emin kadınlar istiyorlar. Soru işareti diyelim. Birazdan yine bunu yorumluyor olacağız.
Evet. Ee, zorluklarla baş etme gücü yüksek.
Hı hı.
Sadakatle güvenilir. Bunu zaten kadınlar erkeklerde nelerden hoşlanır da da değinmiştik. Hepimizin sadakat ve güven konusundaki öyle.
Evet. Hemen şunu ekleyebilir miyim? Aslında şu her iki cinste de önemliydi. Dört tane temel kavram önemli. Bunun biraz farklılıklarını konuşuyor olacağız. Neydi? Şemalarda konuşmuştuk. Sevgi, saygı, güven ve haz.
Haz. Evet.
Evet.
Ee, iyi bir anne olabilecek, çocuğuna bakabilecek kadınları daha çok tercih ediyorlar.
Hı hı.
Ee, pozitif güler yüzlük e, ve dişil enerjisi yüksek tatlı kadınlar erkeklerin daha çok hoşuna gitmekte. Bu şekilde e, takipçilerimizden gelenler de var aynı zamanda.
Hı hı. Şimdi gözlemlerimize göre topladıklarımız bunlar.
Evet.
Hı hı.
E, takipçilerimizden gelenlerde e,
Mesela e, şu söylenilmiş çok güzel bir soru. Onları da ben okuyayım biraz.
hı hı.
Güçlü kadınlar seviliyor mu mesela demiş bir takipçimiz. Bunu biraz yorumlayalım. Ee, onun dışında Mar Marilyn Mo- Morey, Molly diye mi bunu nasıl telaffuz edeceğiz bilmiyorum. Bir takipçimiz bu şekilde demiş. Bakış yani önemli demiş. Marilyn, Marilyn Monroe aslında o da orada sanırım tam doğru yazılmamış. Marilyn Monroe bakışı çok önemli demiş. Ee, fiziksel özellikler demiş cinselliğe yönelik bir takipçimiz ve bir takipçimiz de demiş ki erkekler buyruğu altına giren, bir dediğini iki etmeyen, az konuşan, az bilen kadınlardan mı hoşlanır demişler. O zaman başlayalım.
Şimdi öncelikle e, birincisi soyunu devam ettirebilecek evrimsel olarak e, bu noktada e, soyunu devam ettirebilecek kadınlar. Evet, bu her iki cinsiyette de önemli aslında. Çünkü doğada varoluş nedenimiz özellikle evrimsel olarak e, ve çift ilişkisi anlamında aradığımız nokta soyumuzu nasıl devam ettiririz, kimle devam ettiririz? Her bireyin, her canlının, çiçeğin, böceğin, herkesin hayatta bir eşleşme kaygısı var. Yani balinalar böyle binlerce kilometre öteden nasıl sesler çıkarıyor ve sonra birbirini bulduğunda meşleşiyorlar. Bu evrimde de o şekilde. O yüzden gerçekten bu önemli. Bu noktada ne önemli? Şu önemli. Ee, fizyolojik olarak nasıl bir yapıda? Dıştan ilk bakılan şey budur. Ee, herkes yalan söyler. Sadece iç güzelliği derse. İç güzelliğinden ziyade doğurganlığı olabilen. Şimdi doğurganlığı olabilen de tabii artık ölçütler değişebiliyor. Her yüzyıla göre. Her hatta on, onlarca yıl sonra e, şu şekilde değişiyor. İşte yüz hatları değişiyor. Ee, işte örnek veriyorum, makyajı belki son zamanlarda değişmiştir. Zayıflığı, e, kiloluluğu, ama şunlar genellikle e, sabit kalıyor. Daha işte dolgun kalçalı, daha iri göğüslü ya da diri olması veyahut da işte sağlık aslında. Yani sağlıklı olabilen kadınlardan hoşlanıyor e, erkekler burada. E, kadınlar nelerden hoşlanıyor? Bir, e, bir videoda konuşmuştuk bunu yine Sude ile beraber. Sadece fizyolojik yani kas gücü değil ama sağlıklı olabilen, yine de güçlü olabilen, işte ne bileyim mesela kadınlar erkeklerde tırnaklara bakıyor, dişlere bakıyor. Mesela erkekler o kadar bakmaz. Ama bu erkeğin bakımlı olduğunu, bilgili olabileceğini, çünkü artık akademik kariyer de önemli ya da ne bileyim maddiyat zaten çok önemli gibi gibi noktalara da bakıyor ama evrimsel olarak evet bunlara bakıyoruz. İkinci olarak problem odaklı olmak yerine çözüm odaklı olan, bu çok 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 doğru ama burada şunu kaçırıyor artık erkekler. Ee, şu çok önemli. Çözüm odaklı olacağım derken mesela kadın diyor ki günün sonunda yoruldum. E, erkek de diyor ki dinlen. Bu değil bu arada.
Evet.
Ee, e, bu arada erkekler kadın da tabii ki çözüm odaklı olmasını ister mi? İster ama o kadar da çözüm odaklı olunması erkek için de değil. Yani hayır hayatım hadi şunu yapıyoruz diye eril bir pozisyon açısında kadın çok fazla geçmemeli. Duygularını anlamalı. A- arkadaşlar, takipçilerim, erkekler de çok duygusal varlıklar. Yani zannetmeyin ki işlerin, güçlerin, maskülenliğin arasında duyguları yok. Tabii ki de var. O yüzden de çözüm odaklı olmak ama bu noktada duyguyu da anlamak gerekiyor. Üçe ne dedik? Tutkulu, heyecanlı yatakta partnerini mutlu eden kadınlardan hoşlanır mı? Evet, hoşlanır. Ama bu çok garip, acayip davranışlar yapmak değil. Şimdi artık TikTok videolarında ya da ne bileyim bazı böyle kişisel gelişim uzmanı diyorlar ama birkaç video izledim, çok kötü. İşte şunu yaparsan erkeğini tavlarsın, şöyle olursan. Hayır, bu hareketler histerik hareketler. O hareketler dişil bir hareket değil. Yani tam tersine kadının erkeğe çok gitmeye çalıştığı. Hayır, sen sadece erkeğine izin ver seni Amiyen tabi, tabirle söylüyorum. Evrimsel anlamda avlayabilmesine, onun gelebilmesine, onun seni fethedebilmesine, keşfedilmesine sadece izin ver. Bu aslında. Ama tabii ki yatakta da çok hafif dokunuşlarla, çok maskülen hareketler değil. Bunu belki çok ile farklı bir videoda çekebiliriz ama çok hafif dokunuşlarda evet izin vermesi ve yatakta partnerini mutlu etmesi, yani ne istiyorsun demesi, teslimiyetçi e, olması bu noktada erkeğin hoşuna giden konulardan biri. Burada cinsel pazar değeri demişiz. Bunu çok kısaca sen bir öğrendiğin kadarıyla açarsan ben bir yorumlamaya çalışacağım. Çünkü çok önemli bir konu.
Tabii. E, cinsel pazar değeri e, kişinin partnerini, partnerinin daha önceki ilişkilerinde cinsel ilişkiyi ne derece yaşamış olduğunu gözlemlemesi.
Hı hı. Yani kadınlar yaşasın mı yaşamasın mı gibi mi bu?
Şu şekilde e, erkekler genelde e, cinsel pazar değeri düşük olan kadınları tercih ediyorlar.
Hı hı.
Bu kendisinden önce cinsel yaşantısının daha az olmasını tercih ettikleri.
Hmm.
Kadınlar ise e, cinsel pazar değeri yüksek erkekleri tercih ediyorlar.
Hı hı.
Bu da kadın istiyor ki benden önce daha çok cinsel deneyim yaşamış olsun.
Hı hı. Hı hı.
Bu benim için daha iyi görüşünde.
Genel kanı bu. Kadınların erkeklerde tecrübe istediği konusunda genel gözlemim olarak katılıyorum. Ee, ama burada hem erkekler hem kadınlar için şöyle bir denge var. Herkesle de yatmak değil. Herkesle birlikte olmak değil. Çünkü her cinsellik e, hepimizin, erkeği kadını fark etmez, ruhumuzdan ve hatta biyolojik olarak e, kalıtımlarımızı bırakabiliyoruz. E, o yüzden burada bir e, çok ince bir denge ve tehlike var. Ama onun dışında evet şuna katılıyorum. Ee, şimdi kadının doğasıyla erkeğin doğası cinsellikte aynı değil. Erkekler kadınlarda şunu bekliyor. İşte az önceki o maskülenliğe, yani artık kadın sürekli avlar pozisyonda, sürekli böyle barlarda, şurada burada gezer pozisyonda olan kadınlardan genellikle evlenilme ya da ciddi ilişki kurulma anlamında geri kaçıyor erkekler. Ee, çünkü evet yetebilmek istiyor. Ee, ondan sonra bir şey doyum olmasın, benimle yaşasın istiyor. Bu maalesef ki bilinen bir gerçek. Ama burada da şu değil, yani hiçbir şeyi yaşamamak e, ya da cinsel pazar değeri aslında burada çok böyle şey bir tabir gibi kalmış. Böyle araştırdığımızda çok böyle havada duran bir tabir gibi kalmış ama e, daha sağlıklı ilişkiler yaşamış, daha gri ilişkiler yaşamış. Yani sürekli herkesle beraber olmuş bir kişi, erkek kadın fark etmeksizin kimse aslında bence e, çok da doğal karşılamaz diye düşünüyorum. Çünkü cinsellik de duyguyla olabilmeli e, ve burada evet erkekler genellikle de e, kendilerine o hazzı yaşayabilir. Yani ilkleri aslında seninle yaşamasını ister erkek. Bu yalan değildir. E, bu noktada birazcık dikkatli olabilmeli. E, ama kadının şöyle bir avantajı var. Kadın ilişkiye girdiğinde, e, yani o ilişkiye başladığında o erkekte yaşamak istiyor her şeyi. Kadın geçmişe o kadar takılı kalmıyor.
Kadın evrimsel anlamda şimdi ve geleceğe odaklanabilen daha güzel bir yapısı olduğu için yani erkekler bu konuda aslında çok da fazla geçmişte kadın şunları yaşamış, acaba benden tatmin olmaz mı? O kadar da düşünmeyin. Düşündüğünüzde daha çok yapamazsınız ve bu daha çok kısa döngüye döner. Yani bu biraz mitsel bir cümle. Yani doğru bilinen yanlış inançsal bir cümle olmuş kanaatindeyim. Kısmen doğru ama kısmen de bu videoda işte çevirdiğimiz, değiştirdiğimiz yanlar olmuş oldu. Altın orana sahip olması hep fizyolojik, yani erkekler hep fiziksel görünüme önem vermiş.
Evet.
Mükemmelliyetçilikten uzak. Evet arkadaşlar. Yani erkek huzur ister. Ee, erkek birazcık evine geldiğinde rahat etmek ister. Kadının duygu göstermesini ister. Ee, duygu paylaşımı ister. Hani o açıdan çok aşırı mükemmelliyetçi kadınlar genellikle erkeklerin hoşuna çok fazla gitmez. Ya da bazı noktalarda gider ama her noktada gitmez, açık söylemek gerekirse bu önemli. Öz bakımın yerinde olması çok önemli. Artık erkekler de metroseksüel diye bir tabir vardı.
Evet.
Ee, önemli, erkeklerin de ona göre iç çamaşırı var, ona göre kokusu var. Ee, hatta ona göre body lotion kullanabiliriz. Kendi bakımı sağlayabiliriz. Yani bunun cinsiyeti çok yok ve evet bu önemli. Ondan sonra kad-, erkekler bunu ister, kadınlar da özellikle tabii ki de ister. Ee, kendinden emin kadınlar, buna biraz soru işaretliyorum çünkü bazı noktalarda kendinden emin olmalı ama bazı noktalarda da erkeğe bırakabilmeli, e, diye düşünüyorum açık söylemek gerekirse.
Yönlendirilmeyi de çünkü iki taraftan biri isteyebiliyor genelde.
Hı hı. Evet. Zorluklar ile baş etme gücü yüksek. Yani bence burada da şu var. Yani kadının her şey yapması değil ama sürekli erkekten beklenti içinde olmamasını bence, e, ister erkek. Yani e, örnek veriyorum, lastiği patladı. Hayatım gel. E, adamın da işi vardır, gelemiyordur. Yani lastikçi bulabilmeli. Yani ya da ranfilet lastik alabilmeli ya da artık onu köpü yani gibi gibi ama hayatım gel, hayatım gel, hayatım şunu yap dediğinde evet erkek bundan, yani biraz bu bahsediliyor sanırım, e, kaçınır. Sadakat güvenilir zaten konuştuk. Çok önemli. İyi bir anne olabilecek, çocuğuna bakabilecek. Evet, az önce konuştuğumuz konu ama burada da şuna odaklanmalıyız. Yine bir yerlere yerleştirebilirim bunu. Madonna fahişe sendromu şeklinde de olmamalı. Yani, e, aslında annemiz gibi bir eş istemeliyiz, e, kısmı gibi olmamalı. Bunu da daha önce, e, çekmiştik. Yani, e, anne modeli de olmamalı ama anne olabilecek. Yani sizin eşiniz olabilecek ama çocuğuna anne olabilecek modeli seçmek diyelim. Pozitif güler yüzü, bu o kadar önemli ki arkadaşlar. Yani mimiklerimizden de biz düşüncelere gidebiliyoruz. Davranıştan değil mi? Bilişsel davranış terapi o.
Evet.
Biliş davranışı, davranış bilişi etkiliyor.
Evet.
Yani kognisyonlar, behavioral e, noktalar etkiliyor ve davranışlar e, zihne gidebiliyor. O açıdan da güler yüzlü olmak, pozitif olmak, mesela Sude gerçekten çok yakın çalıştığım bir arkadaşım, e, meslektaşım. Çünkü her zaman gerçekten mimikleri çok güzel, e, böyle güler yüzlü.
Teşekkür ederim.
E, bu açıdan da daha çok çalışasımız geliyor. E, bu karşı tarafa da yansıyor ve ona göre burada iletişim kuruyorsun. Bu her şeyde gerekli. Sosyallikte, arkadaşlıkta, işte ikili ilişkilerde gerekli. Erkekler bu tarz yapıları genellikle seviyorlar. Dişil enerjisi yüksek kadınlar tatlı kadınlar mı demişiz oraya?
Evet.
Tatlılık neye göre? Yani bunları biraz biz tabii toplumdan aldığımız cümlelerle yazdık ama biz bilimsel olarak konuşacak olursak dişil enerjisi az önce söylediğim gibi, yani dişil olayım diye dişilliğini göstermeye çalışan kadın değildir. Dişil olup daha da kendi çapında e, duran, e, bekleyen, az önceki e, noktaları yapan kadınlar diyebiliriz. Bir de bunları yorumlamadık herhalde değil mi?
Evet.
Ee, Instagram'dan gelen Marilyn Monroe bakışı. Ben şahsen aşırı etkilenmem yani öyle bir şuh bir bakıştan. Bu arada herkese göre değişebilir. Yani bunlar çok çetrefilli konular, filmlere, dizilere çekilen konular. Biz burada sadece ben gözlemlerimi yorumlamaya çalıştım ama mesela ben şahsen çok etkilenmem Marilyn Monroe. Yani bakış, bakış var, bakış var. Yani hani çok e, aşırı böyle e, şu ama vermek istediği mesaj yine maskülense ben etkilenmem ama etkilenilebilir. Bakış çok önemli ama nasıl baktı bence her erkeğe göre değişir diye yorumladım ben bunu. Bir tane daha bunu en son çünkü çok güzel bir soru, en sona bırakmak istiyorum. Güçlü kadınlar sevilmiyor mu? Çok güzel bir soru. Güçlü kadın sevilir ama neye göre güçlü? Mesela güçlülük işte maskülite bu. Şimdi ben artık kime çift olarak geliyorlar, kadın erkek bireysel danışan kime test yapsam M M P I testlerinde maskülenlik yüksek çıkıyor günümüz dünyasında. Maskülenlik cinsiyetten bağımsız olarak sürekli güçlü olma, duygularını çok dışa vurmama ile alakalı, esnek olmama, katı kuralcı olma ile alakalı bir yapı diyebiliriz. O açıdan maalesef ki bir furya başladı işte kadınların güçlü olması lazım. Herkesin güçlü olması lazım bu yaşadığımız dünyada ama lazımı ilişkiye o kadar yansıtmamamız lazım. Yani bu erkek için de geçerli. Ya artık kadınlar şunun için geliyor ya. Mesela erkek yani eşim diyor, erkek eşim benimle ilgilenmiyor, işiyle ilgileniyor daha çok. Çok işi. E bu da işte maskülenlik erkek için de kötü, kadın için de kötü. Çünkü özellikle kadın doğasına e, bu kadar aşırı telafi yaparak çalışmak uygun değil. E ne demek uygun değil? Şimdi linç gelecek belki ama e, şundan dolayı doğum yapabilir. İşte daha dişillik anlamında huzur, güveni sağlaması lazım hormonal anlamda diye düşünüyorum açıkçası. E, o açıdan da güçlü kadın imajını biraz bir soru işareti çiziyorum. Çalışması bence kesinlikle gerekiyor. Kadınların tek başına kimse olmadan ben zaten e, ayakta durabiliyorum ama Ee, hiçbir şey istemiyorum değil bu. Ben ayakta durabilirim ama bunu da istiyorum. Şimdi artık bu Avrupa'da aşıldı. Amerika'da, e, diğer e, batılı ülkelerde aşıldı. E, kadınlar bir ara daha e, bu akımdayken daha normatif ölçülere döndü ama bizde bu akım daha yeni başladığı için bu biraz abartılıyor gibi geldi bana. Aşırı maskülen olmak değildir güçlü kadın. Ama onun dışında çoğu şeyini halledebilecek, sürekli bağımlı halde olmayan kadın da sevilir bence. Son sor- e, sorumuz. Erkekler buyruğu altına giren, bir dediğini iki etmeyen, az konuşan, az bilen kadınlardan hoşlanır. Hoşlanır ama burada da kadının da kendini ezdirmemesi lazım. Benliğini koruması lazım. Çünkü bu da bir noktadan sonra annelik imajına girer. Koşulsuz bir sevgiye girer. Buna da dikkat edelim. Yani kadınlar böyle olmamalı o kadar da. E, her şeyde de e, tamam dememeli, olur dememeli. Sonra bir daha onu avlama. İşte yani amiyane tabirle söylüyoruz tabii bunları hep. Yani fethetme, keşfetme, onunla beraber bir şey yapma, flört etme ilişkisi gelişmez ki ileride. Bu sefer anne modeli olur. Bu sefer evlilikte cinsellik kalmaz, duygusal paylaşım kalmaz. Ee, o açıdan bu da olumlu olmaz diye e, düşünüyorum. O yüzden buradaki dengeyi de iyi ayarlamak gerekiyor. Aslında bence çok güzel oldu.
Evet.
Ee, daha konuşuruz böyle. Bir saatte oturup konuşuruz ama e, sağ olsun e, Sude burada çok güzel derlemiş, toparlamış. Takipçilerimizden de aldığımız mesajlarla sizlere bunları yorumlayalım istedim. Lütfen yorumlara da merak ettiklerinizi bırakın derim ben. Kendinize iyi bakın.